HÜDA PAR olarak bu hafta toplumun yaralarından biri olan kan davalarının oluşturduğu mağduriyetler ve buna yönelik bir çözüm önerisini konuşacağız.
Biz iki defa yaşadık kan davasını. Her gün ölecekmiş gibi yaşıyorsun. Ondan sonra bu olaydan alakası hiç olmayan insanlar bu darbeyi yiyor ve bu eziyeti görüyor.
Birbirlerini vuruyorlar. Geliyor vurulan kişi, vuran kişinin akrabasını suçsuz sebepsiz bir şekilde vuruyorlar. Çocuklar yetim kalıyor.
Adam esnaf işinde gücünde. Belki o akrabasıyla konuşmuyor bile. Adamın haberi yok, suçu yok. Oradaki karşı tarafın grubu diyelim. Gelip adam yanında oturuyor. Ona saldırıyorlar. Bu adamın suçu ne? Bu işe birilerinin dur demesi lazım.
Ku yek xûnî dibî mal û merî wî gî vê re xûnî dibine. İnsanek ku li însanek xist bira ew tenê xûnî bê. Lazim e ji vî şî re çarakê bibînin.
Yek olayak ji dest derdikeve sed meriv pê re xwîne dibe. Şexsî ku olayî kirî û bi î ku mexdûr may vil qarşî hev bira ji xwe re mücadeleyê xwe bike hiqûqen dewletê çi qerar dayî kê wê her kes li ser qerarê xwe bisekine. A lazim e va tişta ji nav milet rabe. Xweda jê razî be HÜDA PAR Başkanı Emîn hatiye vî îşî li hev viz dike ku çarak jê re bibe.
Gelin hep beraber bu tür durumlara bir neşter vuralım. Birisi haksız yere birini öldürdüğü zaman sorumlu sadece katilin kendisi olsun. Bu olay onun akrabalarına, ailesine, aşiretine teşmil edilmesin. Direkt katilin kendisi muhatap alınsın ve hukuk karşısına çıkarılsın. Biliyorsunuz ki hukukta suçun şahsiliği ilkesi vardır. Bu suçun vebalini onların ailesine, akrabalarına yansıtmayalım. Kendisi bunun cezasını çeksin. Çıksın mahkemeye, ceza ise cezasını alsın. Gelsin cezaevinde yatsın ve hukukta destekten yoksun bırakılma diye tabir edilen tazminat. Bizim örfi hukukumuza göre kan parasından bahsediyorum. Kan parasını ödeyeceği zaman da direkt katilin kendisi varsa evini, arabasını, tarlasını, bağını, bahçesini satsın, gelip kan parasını da ödesin. Bütün akrabaları bir araya gelip kendi aralarında para toplamasınlar ki kendisi bu işin zorluğunu görsün ki rahat bir şekilde kimse kimsenin hayatına kastetmesin. Biliyorsunuz ki insan hayatı kutsaldır ve dokunulmazdır. Lütfen gelin hep beraber elimizi taşın altına koyalım. Toplum olarak bir karar alalım. Birisi birini haksız yere vurduğu zaman katilin kendisi muhatap alınsın ve bütün cezayı sadece tek başına o çeksin.